Ben Profesör Doktor Meral Kozakçıoğlu Özekici. Bütün izleyenlere sevgiler, merhabalar. Bugün size donuk omuzdan bahsetmek istiyorum. Donuk omuz adı üzerinde omuz hareketlerinin kısıtlanması. Normalde omuzumuzu 180 derece yukarıya, yan tarafa açabilmeliyiz. Arkaya da tam olarak götürebilmeliyiz. Bazı durumlarda bakarız ki omuz hareketlerimiz kısıtlanmış. Tabii omuz hareketleri kısıtlanana kadar belli bir geçen süre var. Birdenbire omuz hareketlerimiz kısıtlanmaz. Normalde işte önce omuz ağrısıyla başlar olay. Eğer omuz ağrısını önemsemezseniz, tedbirlerini almazsanız, tedavisini yapmaz da işte geçer diye beklerseniz o zaman omuz hareketleri kısıtlanır ve donuk omuz ortaya çıkar. Maalesef bazı hastalar bekliyorlar. Bekliyorlar kendi kendine kısıtlanan omuz açılsın diye. Ama hiçbir zaman aklınızda olsun, bir eğer omuz eklemi kısıtlanmışsa tekrar normale dönmez. Onu muhakkak özel sistemik bir fizik tedavi yapmak gerekir. Neden omuz böyle kısıtlanıyor diye düşünecek olursak, travmalarla, düşmelerle, çarpmalarla, ağır kaldırmalarla omuz içerisinde reaksiyon yaratıldığında, omuz içinde fazla sıvı olduğunda, bursit, tendinit ya da kaslarda, kaf kaslarında yırtık olduğunda ya da az bir ihtimal de olsa kistler olduğunda omuz ağrısı başlar. Sinirler bası altında kalır ve omuz ağrısı başlar. Omuz ağrısı daha sonra ilerlerse, tedavi edilmezse omuz ekleminin üzerinde bir zar var, bayağı gömlek zarı gibi. O zara kapsül diyoruz. O zar etkilenir. O zar etkilendiği zaman kapsül büzüşmeye başlar. Kapsül büzüşmeye başladığı zaman da üzerindeki sinirler bası altında kalır. Onun üzerindeki sinirler de omuzdan bütün parmaklara kadar gelen ağdır. Brachial plexus ağıdır. O bası altında kalır ve çok şiddetli ağrı, yangı ve akabinde de sonrasında da omuz hareketlerinde kısıtlılık ortaya çıkar. Özellikle geceleri ağrı gerçekten dayanılmaz hal alabilir. Onun için buradan sesleniyorum. Eğer omuzunuzda ağrı varsa hemen bir fizik tedavi uzmanına müracaat edin. Hele eğer kısıtlılık oluşmuşsa hiç düşünmeden çabuk gitmelisiniz. Çünkü eğer bu omuz kısıtlılığı, omuz hareketlerindeki kısıtlılık 7 ay, 8 ayı aşarsa maalesef sonrasında biz fizik tedavi uzmanları da bunu açamıyoruz. Genel anestezi altında ortopedistler yırtıyorlar, zarı açıyorlar ve biz sonrasında Çok uzun süren fizik tedaviler yapıyoruz. Onun için bu olay büyümeden muhakkak bir fizik tedavi uzmanına müracaat etmek gerekiyor. Biz fizik tedavide hem fiziksel ajanlar kullanarak hem de özel egzersiz yöntemleriyle omuz ekleminin kısıtlılığını giderip hem ağrınızı gideriyoruz hem de hareketleri normale çeviriyoruz. Hepinize sağlıklı, keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.